Manisa'da sanayi, tarım ve turizm yatırımlarının yanı sıra sosyal yaşam alanlarıyla Türkiye'nin örnek şehirleri arasına girecek önemli yatırımlar yapılıyor. dokuz Ağustos Salı günü Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Manisa'ya yapılan bir proje içerisindeki A V M'nin bulunduğu bölgeye içkili yer tespitiyle ilgili madde gündeme geldi. C H P'li meclis üyelerinin red oyu kullandığı gündem maddesi oy çokluğuyla kabul edildi.
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına bu on üçüncü maddesine maddeye ret veriyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, C H P'li meclis üyelerinin daha önce Manisa Prime'ın olduğu bölgeye içkili yer alanı için on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihinde kabul oyu verirken bu projenin bulunduğu alan için red oyu vermesi üzerine konuşarak herkes hesap peşinde, siyaset peşinde, Manisa'nın gelişiminde farklı düşünceler var demek ki buna da saygı duyarız dedi.
Herkes hesap peşinde, siyaset peşinde. Ama bu Manisa'nın gelişimi noktasında demek ki farklı düşünceler var. Onlara da saygı duyuyoruz.
C H P'li meclis üyelerinin A V M'nin etrafındaki kamu kurumlarının yüz metreden yakın olduğu için reddettiklerini söylemesi üzerine Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, teknik tüm hesaplamaların yapılarak A V M'nin giriş kapılarıyla kapalı alanların belli olduğunu ve mesafe tespitlerinin yapıldığını ifade etti ve herhangi bir yasal sorun bulunmadığını söyledi.
Biz hukuken metre mesafe tespitini yapmadan, alan kurtarmadan meclis gündemine zaten almıyoruz. Biz bu alanda bir alan kullanımı yaptık. A V M'nin giriş kapıları ve bağımsız bölümleri belli. Kurtarıyor bu A V M. Kurtarmasa zaten bizler devlet memuru olarak böyle bir belgenin altına imza da atamayız. Hukuki bir sıkıntı ortaya çıkmış olur. Dolayısıyla herhangi bir problemi bulunmamakta. Problem nedir? Sizin gözünüzdeki işte önünde müftülüğün bir binasının olması ki imar planında resmi tesis alanı olarak geçiyor. Müftülük çalışması devam ediyor. Adliye ve emniyet binalarının bulunması ön tarafında. Ama efendim burası bir alışveriş merkezi, kapalı bir sistem. Ee, bir mesafe tespitini de yapmadan zaten ruhsat düzenlemiyoruz. Emniyetten de güvenlik açısından bir risk oluşturup oluşturmadığına dair görüş olumlu gelmeden yine ruhsat düzenleyemiyoruz. Dolayısıyla konu zaten buraya gelemez.
Buraya gelmez zaten.
Yani konu teknik bir konu, siyasi bir konu değil aslında.
M H P Meclis Üyesi Mehmet Palabıyık da söz alarak şöyle konuştu.
Şimdi bu toplumda yaşadığımız, birlikte yaşadığımız bu toplumda içenler kadar, içmeyenler kadar içenler de var.
Yani.
Bu toplum bir tek içmeyenlerden oluşmuyor. Birlikte yaşıyorsak herkes meyhane açılırken ya da bir içkili yer bölgesi açılırken de aynı saygıyı görmek istiyorum.
Şimdi düşününüz, Manisa'da gelişmiyor diyorsunuz. Manisa'da elli binden fazla, altmış bin öğrencimiz var. Öğrencimiz var.
İzmir'e kaçıyor.
Bir tanesi Manisa'da kalmıyor.
İzmir'e kaçıyor. İzmir'e kaçıyor.
Hepsi İzmir'de. Manisa'da siz bunlara hizmet edeceksiniz ki Manisa'ya parasını bıraksın, Manisa'da otursun, Manisa'da eğlensin, Manisa'da kültürel, sosyal alanlarda gelişimini sağlasın. Ama bu kafala biz aynı harmanı döveriz.
M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü ise konu üzerinden siyaset yapılmak istendiğini söyledi.
Burası bir A V M. Şimdi ben kendi şahsıma bundan sonrasını konuştum. Ben Manisa'nın merkezinde apartman altlarında açılan kahve tarzındaki birhanelerden çok çektim.
Ha, kahve, şey, birhane dedi.
Doğu Caddesi'nde oturdum. Manisa merkezde olanlar bilirler, çok çektim. Dolayısıyla geçmişte de sizinle de görüştük. Bu tip yerlerin ruhsatları konusunda benim bulunduğum yerden ben böyle yerlere ruhsat konusunda hep yasak koyarım diye düşündüm. Yani elimi tersinde kaldırırım diye beyan etmiştim. Yine aynı beyanımda. Fakat şimdi organize sanayi bölgesindeki yabancı misafirlerin geldiği kırk beş sanayinin yemekhanesine vermemek gibi A V M'lere vermemenin de bir başka sıkıntısı olmaya başlar. Eğer biz hiçbirine vermediğimiz takdirde normal şartlarda biz burada bir görevi yapmak zorundayız. Kabul edelim veya etmeyelim. Ondan sonra bu kişilerin nerede içeceğini, nerede içeceğini biz takip ederiz. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bir siyaset yapmak isteniyor. Burada gördüğüm kadarıyla.
A V M'nin bulunduğu bölge konuşmaların ardından oylanarak oy çokluğuyla meclisten geçti.
Bu durumda yirmi beş yirmi beş eşit çıktı. Başkanın oyu iki oydur eşitlik halinde. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.